Spoiler Avcısı YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle komedi Kore dizileri hakkında konuşacağız. Sizler de yorumlarda hangilerini izlediyseniz belirtmeyi unutmayınız. Ve şimdi geçelim dizilere. İlk dizimiz Ateşli Rahip. Bir papaz, bir dedektif ve bir savcının kıdemli bir rahibin öldürüldüğü bir cinayet davasını çözmek için işbirliği yaptığı komedi ve suç türünde bir dizidir. Dizinin kahramanı kim? Bir papazdır. Ancak o kinci, haşin, başkalarına karşı saygısız bir kişiliği vardır. Ayrıca dövüş sanatlarında da uzmandır. Bir gün onun yakın arkadaşı olan kıdemli rahip Lee öldürülür. Cinayetin arkasından yolsuzluk ve güç oyunları olduğu ortaya çıkar. Bu cinayeti aydınlatmak için Ko adında çenesi düşük, ürkek bir dedektif ve Park adında güzel, zeki, hırslı bir savcı ile işbirliği yapmaya başlar. Dizi izleyicilere hem eğlence hem de gerilim sunuyor. Dizi 2019 yılında yayınlanmış ve 40 bölüm sürmüştür. Ayrıca dizi çok beğenilmiş ve yüksek de reyting almıştır. İkinci dizimiz Bir Kadın. Dizi bir araba kazası sonucu hafızasını kaybeden ve kendisine benzeyen zengin bir ailenin üyesiyle yer değiştirmiş, yozlaşmış bir savcının komik ve romantik maceralarını anlatan bir dizi. Dizinin kahramanı Yeon, yolsuzlukla mücadele eden sert bir savcıdır. Ancak bir gün kendisine tıpatıp benzeyen bir şüpheliyi kovalarken gizemli bir araba kazası geçirir ve komaya girer. Uyandığında ise hayatı tamamen değişmiştir. Artık Kanju grubunun sahibinin akrabası olan Kang olarak yaşamaktadır. Kang ise istemediği bir evlilik yapmıştır. Kayınvalidesi ve kayınpederi tarafından hor görülen, zorbalığa uğrayan Kang, Yeon'un cesur ve gözüpek tavırlarıyla hayatı değişmeye başlar. Dizi izleyicileri hem güldüren hem de heyecanlandıran bir dizi olarak karşımıza çıkıyor. Dizide hem kimlik değişimi hem de miras mücadelesi gibi ilginç konular da işleniyor. Ayrıca diziye bölüm bölüm ünlü oyuncular da konuk oluyor. Bir sonraki dizimiz Waikiki'ye Hoş Geldin. Dizi bir pansiyon işleten 3 arkadaşın komik ve romantik maceralarını anlatıyor. Pansiyonun adı Waikiki ve hayalleri burayı ünlü bir film seti yapmak. Ancak işleri pek de yolunda gitmiyor ve pansiyon sürekli borç içinde. Bir gün pansiyona bir bebek bırakılır. Bebeğin babası olduğunu iddia eden biri de pansiyonda kalır. Bu durum 3 arkadaşın hayatını alt üst eder. Bebekle ilgilenmek zorunda kalan arkadaşların aynı zamanda aşk hayatlarını da düzene sokmaya çalışırlar. Bu arada pansiyona gelen misafirler onlara da çeşitli sorunlar ve sürprizler yaratır. Dizi izleyicileri hem güldüren hem de duygulandıran bir dizi. Oyuncuların uyumu ve performansları da oldukça başarılı. Dizide hem eğlenceli hem de dramatik sahneler var. Dizinin müzikleri de çok güzel ve akılda kalıcı. Dizi Kore kültürünü ve yaşam tarzına güzel bir bakış açısı sunuyor. Dizi 2018 yılında yayınlanmış ve 20 bölümden oluşuyor. Kore'de ve yurt dışında oldukça sevilmiş ve birçok ödül de almış bir dizidir.
Ve geçelim bir sonraki dizimize. Bir sonraki dizimiz 1988. Dizi 1988 yılında Seul'ün küçük bir kasabasında yaşayan 5 ailenin ve onların 5 ergen çocuğunun yaşamlarını anlatan nostaljik bir komedi drama dizisidir. Dizi o dönemin kültürüne, müziğine, modasına ve tarihi olaylarına göndermeler yaparak izleyiciyi 80'lerin sonuna doğru bir yolculuğa çıkartır. Dizinin ana karakterleri çocukluk arkadaşlarıdır ve aynı sokakta oturmaktadırlar. Her birinin ailesi de birbiriyle çok yakınlardır ve komşuluk bağları da çok güçlüdür. Dizi bu 5 gencin aşk, arkadaşlık, aile, hayaller ve gelecek planları gibi konularda yaşadıkları sorunları, sevinçleri ve üzüntüleri eğlenceli ve duygusal bir şekilde gösteriyor. Dizi hem güldüren hem de ağlatan sahneleriyle izleyicilerin kalbini kazanmıştır. Dizi Kore'de yüksek reyting almış ve ödüller de kazanmıştır. Dizinin oyuncuları da performanslarıyla bayağı bir beğeni toplamış ve daha fazla ünlenmişlerdir. Ve gelelim son dizimize, Mr. Queen. Dizi günümüzde başarılı bir aşçı olan Jank'ın başına gelen bir kaza sonucu kendini eski dönemlerde bir kraliçenin bedeninde bulmasıyla başlayan maceralarını anlatıyor. Kraliçe kralın eşi olmasına rağmen onunla aralarında hiçbir duygusal bağ yoktur. Çünkü kral dışarıdan saf ve naif gibi görünse de aslında ülkeyi elinde tutan, Kim ailesine karşı gizli planlar yapan ve sırlarla dolu bir karakterdir. Kim ailesinin başında ise kral ve kardeşi vardır. Onlar da kralın gücünü elinden almak için çeşitli entrikalar çevirmektedir. Jang kraliçenin bedenine girdiğinde ise kendini tüm bu karmaşanın ortasında bulur. Hem kendi dönemine geri dönmek için yollar aramakta hem de kraliçenin rolünü oynamak zorunda kalmaktadır. Bu süreçte hem kendini hem de kralı tehlikeli durumlardan kurtarmak için elinden geleni yapar. Dizi izleyiciyi hem güldüren hem de meraklandıran bir dizi. Jank'ın modern kişiliği ve eski dönemlerin gelenekleri arasındaki çatışmalar komedi sahnelerine de neden oluyor. Dizinin oyuncu kadrosu da oldukça başarılı. Sizler de konu hakkındaki düşüncelerinizi aşağıdan yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.